Benim ismim Mehmet Ali Şafak. bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum. Yaklaşık otuz beş senedir bu işi yapıyorum. Sene iki bin onda ben rahatsızlandım. Lenf kanseri oldum. Kemoterapi gördüm. Yaklaşık iki senede bir mesela altışar sefer mesela kemoterapi gördüm. Şu anda elhamdülillah çok şükür ilik naklim oldum. İŞKUR engelli hibe desteğini duydum ve iş kurmaya karar verdim. İŞKUR'un desteğiyle de dükkanımı açtım. Yaklaşık üç seneden beri çalışıyoruz. dört kişiye istihdam sağlıyoruz. Beraberce çalışıyoruz. Model olsun, e, gerek kalıba çekme noktasında olsun. Bunların hepsini kendimiz yapıyoruz. E, pazarlamasını kendim yapıyorum. İnsan istediği zaman e, yapamayacağı, yani başaramayacağı bir şey yoktur bence. Severek yaptığınız zaman e, ne yaparsanız yapın, e, o işte başarılı olacağınıza inanıyorum. Hayaller engelsizdir.